Yurtdışı Hisse Senedi Fonları geliyor.
Yabancı fonların keyfi biraz kaçık bu aralar.
Neden?
Çünkü en önemli nedeni eskiden yabancı fonlar dolar arttığı için dolardan da kazanıyordu. Bu aralar dolar artmadığı için ondan sonra e, baktığınız gibi yani kötü değil yine tabii yüzde dokuzlar falan var ama e, aslında e, o eski halinden eser yok şimdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Izdırap içinde yalnızım şimdi diyor e, fonlarımız. Dolar fonları, dolar üzerinden olduğu için bunlar.
Şimdi
Eskiden her yıl dolar yüzde yetmiş artıyordu. Fon yüzde yüz elli artıyordu.
hı hı.
Müthiş oluyordu. Şimdi biraz dolar dolara göre mesela bakın yüzde dokuz yapmış. Bu dolar aynı kaldığı yerde. Dolar da yüzde on alsa yüzde yirmi olacak normalde.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biraz daha geride kalmaya başladı ama ben her zaman yurt dışı fonları çok seviyorum. Yani benim Türk lirası fonlardansa yurt dışı fonları daha çok seviyorum. Çünkü yurt dışı fonların her zaman dolar riskin yok. Yani döviz riskin yok. Yani burada döviz bir artar, bir de oradan kazanırsın.
Hı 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 hı. Evet.
E, hem de global şirketler daha iyi prim yapabiliyor.
Hı hı.
Hani dünya yönetenlere ortak olmak, Türkiye yönetenlere ortak olmaktan daha iyi oluyor. Yani e Koç Sabancı da büyük ama ondan da büyük şey var işte, Elon Musk'lar var, ne bileyim işte o Warren Buffett'lar var vesaire vesaire.
Hı hı.
E, onlardan da büyük Allah var tabii. Ama en azından dünyada bunlar var şu anda, tamam. Dünya yönetenlere üye olabilir, şey olabiliyorsun, ortak olabiliyorsun.
Evet, doğru. Ortak olabiliyorsunuz aynen.
E, dolayısıyla da hani ben biraz daha yurt dışı ve bu çok büyük bir avantaj. Yani bireysel olarak yapamayacağınız bir şey bu. Yani sen bireysel olarak gidip de Amerika'da hangi şirketi kullanacaksın da tabii çok zor.
Tabii. Kim kimi? Amerika'ya bırakın, burada da olmaz aynı şey yani zaten.
Yani ama burada da mesela hangi nereden buradan nasıl alacaksın zaten. Hani o yüzden çok mantıklı bir yöntem.
Hı hı.
E, dolayısıyla gayet iyi getirmiş. Orada da bir bakalım isterseniz.
Bakalım ilk sırada sanıyorum yine iş portföyün.
E, ikinci nedir? İkinci nedir mesela? İkinciye bakabiliriz.
Ak portföy ikincide.
Bu yenilebilir enerji çok güzel. Evet.
İkincisi de geliyor.
Yine enerji yabancı çok güzel.
Alternatif enerji. Yabancı hisse senedi fon. Sanıyorum bu dönemde de biraz böyle sürdürülebilirlik enerji fonları daha ön planda.
Evet, evet.
Doğru mu Mert Bey?
Evet, çünkü teknoloji çok arttı. Teknoloji fonları arttıktan sonra teknoloji biraz duruyor.
Hı hı.
Tek, e, blockchain de çok arttı. E, blockchain de çok arttıktan sonra e, biraz e, orada da e, para biraz daha bu yenilenebilir enerji veya alternatif enerji fonları ile bağlı hisse senetlerinin fonları.
Hı hı. Hı hı.
Mesela siz şimdi nereden bileceksiniz hangi şirketin ne kadar alternatif enerjiye yatırım yaptığını normal vatandaş olarak?
Evet.
İşte ne bileyim Siemens bilmem ne enerji var. E, bilmiyorsunuz mesela ama bunu bu şirketler araştırıyor ve bunları gayet iyi yatırımını yapabiliyor. Dolayısıyla gayet güzel e, bir getiri sağlamış. E, burada da görüyorsunuz ki yüzde on civarında. Bir de borsa endeksine göre bakalım mı bunlardan herhangi birine?
Bu arada Mert Bey, e, dünyadan büyük Mert Başaran var demiş Gözde Hanım.
Hı.
Size takılmış <laughs> oldu, üstümde kalmasın.
Vay. Gözde Hanım, Gözde Hanım sağ olun ama bizim bir büyüklüğümüz yok. Biz küçük bir insanız yani.
Hemen bakıyorum. Geldiğimiz sayıyı rica ediyoruz.
Evet.
Bakalım.
Evet bakın e, yine mesela bu dokuz, yüzde dokuz yapmış mesela bu enerjiye e, alternatif enerji fonlarından biri.
Evet.
E, endekste yüzde beş yaparken dediğim gibi bakın yani ne kadar önemli. E, bir de kötü performans sergiledi bu aralar. Teknoloji fonlarından birine bakalım. Mesela Yay'a bakalım. Yay ne yapmış?
Hemen yaya bakalım. Yay sizin yine evet sevdiğiniz fon.
Benim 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 o aşklarımdan biri ya. Benim bebeğim onlar.
Evet. Yay, S A S, A F T.
Ya aynen, aynen, aynen biliyorsun artık.
<laughs> Aynen. üç virgül yetmiş iki getirmiş yayda.
Ne kadar gitmiş bakalım bu ay.
Mesela bu ay endeksin altında kalmış. E, kötü bir ay. Yüzde bir yani şey borsanın, dünyadaki tabii şey borsasının, Türkiye borsasının altında kalmış.
Evet.
Bu neden nedir işte? Hem Amerikan Nasdaq çok ciddi artmadı. Şeyi bekliyor.
Hı hı.
Amerika'daki faiz e, şeylerini.
Onu da soracağım. Haziran için e, faiz indirimi havası var e, diyorlar. Böyle bir beklenti var. Bu piyasada ne yapmak lazım?
Yani biraz biraz olmayabilir. Daha sonra olabilir. Biraz daha ertelenebilir. O yüzden zaten hareket etmiyor çok fazla.
Hı hı.
Biraz daha dolayısıyla bunların için şu anda böyle bunlar böyle biraz sıkacak insanları. Yani iki üç ay bu A F T, Y I vesaire gibi teknoloji fonları biraz sıkacak insanları ve insanlar biraz mutsuz olacaklar.
Hı hı.
Toplama zamanı olacak onlar için.
Hı hı.
Sonra patladığında patlayacak ama şu an biraz iki üç ay ay Mert Bey kazanmıyoruz diye şikayetler gelecek, haberiniz olsun. Bir de blockchain fonuna bakabilir miyiz Uğur'cum?
Tamam. Hemen bir blockchain fonu da geliyor sevgili izleyenler.
Sonra da öyle geçeceğiz.
Sonra da devam edeceğiz.
Ya bunları şey için göstermek istiyorum. Yani bunlar düzenli sürekli artmayacaklar. Bazı aylar az artacak.
E zaten bunu hep söylüyorsunuz yani.
E, bazı aylar para kazanmayacaksınız ama kazanmadığınızda üzülmeyip sevinenlerden olacaksınız.
Aynen toplama dönemi diyorsunuz her seferinde zaten.
Evet. Evet. Ben o yüzden bakıyorum bu ay ne kazandırmamış. Oh diyorum. Koç mu kazandırmadı, Sabancı mı kazandırmadı diyorum.
Hemen alalım. <laughs>
En kötü kimse onun düşenin dostu olacağım diyorum. Ya çok basit aslında her şeyde işte biz zorlaştırıyoruz. Ya Elon Musk şey demiş.
Ne demiş? Kim demiş?
Ee, Warren Buffett'a demişler. Ya sizin yönteminiz çok basit. Hem de bunu şey demişler Jeff Bezos. Niye insanlar bunu uygulamıyor?
Hı hı.
E benimki çünkü uzun vadeli. Adam demiş ki çünkü insanlar uzun yoldan zengin olmak istemiyor. Bu kadar basit. İnsanlar uzun yoldan yavaş yavaş zengin olmak istemiyor.
Doğru.
Yarın sabah olmak istiyoruz. O da imkansız.
Doğru.
Ee, evet bakalım bu, bu ne yapmış bu ay?
Bu da bir tık aşağıda seyretmiş. Bir önceki ay üç virgül sıfır dört getirmiş. Bu ay e, eksilerdeyiz. Eksi sıfır virgül altmış üç, evet.
Öyle mi? Eksi mi bu ay? Bakalım. Aa, bak. Mesela bu benim hoşuma gitti. Bu beni mutlu etti. Bir ayda eksi mi yapmış? Artı artı üç mü? Artı üç yapmış. E, endekse göre yine iki puan ama mesela biraz mesela düşük olsa hoşuma gidecekti mesela.
Hı hı.
Sevinecektim mesela.
Hı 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 hı.
Eksi bir olsaydı mesela biraz alalım diyecektim. <laughs> Tamam yani.
Hı hı.
Neyse tamam evet güzel. Bunu da görmüş olduk.